Merhaba çocuklar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Erdem yeni bir oyuncak kuracak. Bakar mısınız şuraya? Burada bir sürü parça var. Ve bir tane de mavi bir araba var değil mi anneciğim? Bu parçaları bu şekilde birleştirmemiz gerekiyor. Bu hareketli bir yolmuş. Böyle birleştirecekmişiz. Bakın hareket ediyor bu yollar. Ama bunların hepsi nasıl birleşecek Erdem? Ne kadar çok parça var anneciğim. Nasıl birleştireceğiz bunların hepsini? Çok zor değil mi oğlum? Böyle de süreceksin değil mi anneciğim? Evet, arabana bakabilir miyim? Bakın mavi bir jip. Buraya pil takmamız gerekiyor. Pil takacağız. Daha sonra bu yolu tamamlayınca arabamızı da çalıştıracağız. Bakar mısın Erdem bana? Bu yol nasıl tamamlanacak anneciğim? Ne kadar çok parça var. Çok zor değil mi anneciğim? O hangi renk? Mavi. Erdem en çok mavi seviyor ve arabamız da mavi renk. Değil mi anneciğim? Erdem'in şansına mavi çıktı çünkü iki renk vardı bu oyuncakta. Kırmızı ve mavi. O hangi renk? Turuncu. Evet anneciğim, yeşil nerede? Yeşil göster bir tane de. Yeşil. Yeşil nerede Erdem? Aa, olmadı. O hangi renk? Mavi. <laughs> Yeşil hangisi? Olmadı ya. Bilemedin, yanlış oldu. O da turuncu. Yeşil. Buradakiler yeşil. Bakar mısınız? Bir sürü parça var. Bu parçalar nasıl birleşecek Erdem? Bunu birleştirelim. Hadi başlayalım anneciğim. Çok işimiz var. Çok işimiz var. Çok işimiz var. Evet anneciğim, bir sürü işimiz var. Bu parçaların hepsi birleşecek ya. Bir sürü parça var. Bu kadar parça, ne kadar çok parça var. Değil mi? Birleştirelim mi bunları? Tamam çocuklar, biz bunları birleştirelim. Daha sonra videoyu tekrar açacağız. Çocuklar, arabamızın raylarını kurduk. Bakar mısınız? Yolumuz çok büyük oldu. Ve böyle kaldırıp köprü yapabiliyoruz değil mi anneciğim? Acaba geçebilecek mi araba bu köprüden? Şimdi arabayı çalıştırma zamanı. Pilini taktık. Evet. Anneciğim bakar mısın? Işıkları yanıyor. Koy bakalım yola. Yola koy oğlum. Aa, takıldı mı? Gidemiyor mu? Hah, koy anneciğim. Gördünüz mü? Ne kadar güzel. Aa, Erdem ama takıldı anneciğim. Çok yüksek yapmışız orayı. Birazcık şöyle yapalım. Aa, gidemiyor mu yoksa? Hah. Dur anneciğim, öyle geçemedi ama. Geçemiyor anneciğim öyle. Takılıyor. Çok yüksek olunca geçemiyormuş anneciğim. Bak düz yap. Evet. Şimdi geçiyor Erdem. Ne kadar güzel anneciğim bu yol.
Vay, Erdem çok güzel değil mi anneciğim? Beğendin mi oyuncağını? Erdem beğendin mi? Sevdin mi? Ha? Güzel miymiş? Ne kadar güzel bir araba. Böyle yoldan kendisi gidiyor. Çok hızlı gidiyor. Işıkları da yanıyor. Bakar mısınız? Mavi, kırmızı. Aa, yanda gitti Erdem. <laughs> Yanda gidebiliyormuş bu araba. Ne kadar güzel anneciğim. Çok güzel bir arabaymış anneciğim bu. Erdem, beğendin mi oğlum? Ama yola koymazsan gitmez. Yola koyman gerekiyor. Arabanın yoluna koy. Ay çok güzel, ışıklarına bakın. Anneciğim bu araba çok güçlü bir arabaymış değil mi anneciğim? Çok hızlı gidebilen bir araba, çok güçlü. Erdem bana bakar mısın anneciğim bir? Erdem fotoğraf çekeyim mi seni? Ha? Bak bana. Poz verir misin? Evet, Erdem şimdi yolu köprü yaptı. Arabaya engeller koyuyoruz geçebilecek mi diye. Değil mi anneciğim? Aa, geçti. <laughs> Erdem sevdin mi anneciğim? Aa, ama çok yüksek yaptın, takıldı anneciğim. Çok yüksek olunca geçemiyormuş. Evet, oyuncağımızı çok sevdik. Çok güzel bir arabaymış. Erdem bay bay yapalım mı? Bay bay çocuklar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.